Gecenin karanlığı cep telefonu ışıkları ve maytaplarla aydınlandı. Coşku her geçen dakika katlandıkça katlandı.
Abi bu anlatılır mı kurban olayım? Bu anlatılabilir mi ya? Bu bambaşka bir aşk ya.
Trabzonspor'un Yenikapı'daki şampiyonluk kutlaması sabahın ilk ışıklarına kadar devam etti.
Duygularımız çok kabarık, çok çile çektik, çok uğraştık, çok acılar çektik.
Bordo mavili taraftarlar alanı saatler önce doldurdu.
4 sene önce söylemiştim, büyük başkan yok, büyük Trabzonspor var diye. Büyük Trabzonspor'un büyük taraftarı. Yenikapı'ya hoş geldiniz.
Saatler ilerliyor, coşku an be an artmaya devam ediyor. Şu anda saat 10'u gösteriyor ve az önce yapılan açıklamaya göre bu meydanda tam 176 bin Trabzonspor taraftarı var.
Değerli Trabzonspor taraftarları, üçlü çektireceğiz, üçlü çektireceğiz. Sonunda üçlü çektireceğiz, merak etmeyin.
Genci yaşlısı, çoluk çocuğu meydanı hınca hınç doldurmuş durumda.
Değerli Trabzonspor taraftarları, başından beri söylüyorum.
Yanıyoruz ya. Bu akşam bitmesin. Bütün herkese selam olsun.
Coşku Trabzonspor yönetiminin tam kadro sahneye çıkmasıyla zirveye ulaştı.
Trabzon yönetimi tam kadro sahneye çıktı ve taraftarlarıyla birlikte adeta şov yapıyorlar. İşte yönetim, işte Trabzon taraftarı.
Anlatılmaz yaşanır ya. Ne diyorlar ya buna?
Trabzon'daki kutlamada yapılan ve tüm dünyada yankı bulan Işık Şov Yenikapı'da da sahnelendi. Yine unutulmaz anlar yaşandı.
Muhteşem görüntüler ardı ardına geliyor. İşte bütün cep telefonları, bütün ışıklar ellerde ve Yenikapı rengarenk ışıl ışıl olmuş durumda. Ve on binlerce Trabzon taraftarı bütün dünyaya İstanbul'dan görsel bir şölen yaşatıyor.
Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon.
On binlerce Trabzonspor taraftarını bir araya getiren etkinlik başladığı gibi yine coşkuyla bitti. Sıra kupayı almaya geldi.
Koca bir sezon geride kaldı. Amansız mücadeleyi Trabzonspor kazandı. Trabzonspor'un kupası şimdilerde Ankara'da görücüye çıktı ama önümüzdeki günlerde yeni sahibine Trabzon'a gidecek.